Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikteyiz. Roblox'ta Elif'le uçma challenge. Arkadaşlar Elif'le uçuyoruz.
Evet.
Bu arada arkadaşlar oyunun sitesini altta bırakacağım.
Evet.
Yani oyunun adını. Bak çok güzel bir bug arkadaşlar. Bunu arkadaşlarınızla yapabilirsiniz.
Tam bir troll.
Aynen. Böyle üstüne arkadaşlar nasıl yapıldığını bir göstereyim hemen. Bak Elif şimdi arkadaşlar böyle bunu çıkarıyorsunuz, ropeyi yani ipi. Böyle tam Elif'in yakınından, yani arkadaşımızın yakınından vuruyorsunuz. Sonra arkadaşlar arkadaşınızın üstüne çıkıp zıpla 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 uçuyorsunuz.
Ana uzaya gidiyoruz ya.
Hatta durun. Ben size yerde göstereyim bunu. Çok güzel bir şey. Arkadaşlar bakın. Uçabiliyoruz. Uçuyoruz. Uçuyoruz be. Elif dur beni düşürecek.
Ana,
Elif. Evet arkadaşlar.
ay, oyuncak düşüyor.
Kardeşim uyumuş bu arada, biraz sessiz olalım. Evet arkadaşlar. Düşmemeye çalışacağız. Böyle çıkabilirsiniz arkadaşlar. Çok efsane bir bug. Aslında bug değil arkadaşlar.
Evet.
Bug mu desem işte bug. Bug arkadaşlar.
Ama güzel uçuyoruz ya.
Bug. Bug arkadaşlar. Bug'la oraya çıkmaya çalışacağım. Elif deneyeyim mi?
Dene bakalım. İlk şeye çıkalım. Yukarı çıkalım. Oo. Dur ben bir deneyeyim ya.
Deniyorum. Deniyorum. Denedim. Oluyordu. Oluyordu. Bir daha da bir daha bir daha bir daha bir daha. Hadi be. Arkadaşlar neyse. Neyse biz oyunumuza devam edelim.
Şey ben
Bu köpeği çöpe atayım. Çöp. Çöp. Çöpe gir. Oha.
girmeye.
Dur, duvara zıplayacağız.
Aman köpeği atma ya. Ben kopayım ya. Atma beni. Ya. Şey gibi oldum. Ne denir?
Hayır.
Arkadaşlar kanat çırpma sesi duyuyorsunuz. Benim kusum var. Yaramaz. Lan be. Anam. Sonsuzluğa düştüm.
<laughs> Arkadaşlar Elif cici. Bu arkadaşı yapalım bir de. Barri baba. Arkadaşlar başka bir arkadaşı yapıyoruz şimdi. Arkadaş.
Can.
Arkadaş bugün şanslı desin.
Can. Aa, beni yakaladı ya.
Bay bay.
Çabuk buradan.
Evet. <laughs> Çok güzel. Elif neredesin, gel.
Birisi beni yakaladı.
Dur ben de seni.
Ve şu an binanın içindeyim.
Hangi bina?
Ya R yazan binanın ikincisi.
Öldü mü?
Ölmedi. Beni atacak beni. Çabuk gel.
Ağaçlar var mı çok?
Ha?
Çok ağaç var mı?
Ya bina var, bina.
Aa, biz ölmediğimiz için arkadaşlar orada değiliz. Dur bir reset çekelim.
Oha, oh.
Bakın şimdi arkadaşlar göreceksiniz. Göreceksiniz. Aynen evet. Elif'lerin yere geldik. Elif gördüm seni. Hii, binada. Aynen binada bir. Elif.
İşkence yaptırıyor bana. Atacak beni çabuk.
Aşağıda mı yukarıda mı?
Yukarıdayım.
Tamam.
Çabuk gel.
Arkadaşlar Elif'i kurtarıyoruz.
Trust.
Elif. Elif kurtarmamız lazım.
Oh.
Dur Elif, aldım seni.
Aa, beni bıraktı beni. Goodbye world dedi. Bana. Hayır.
Elif düştün mü?
Düşmedim.
Dur. Yok.
Ölmeyeceğim. Ama ben düşüyorum şimdi ya.
Düştün mü?
Hı hı. Ve orada adamı köpeğim yapacağım. Aa,
Adamı alıyorum dur.
aa, nasıl alamadım?
Ya Elif bu yukarı çıkma bugünü bizden öğrenmiş sanırım. Yani biliyordu. Go başla. Aşağıda. Değil mi?
Hayır lan.
Aldım bunu. Köpek herifi aldım.
Oh.
Gel gel sen gel. Gel sana çok kötü işkenceler yapacağım, gel. Gel. Elif sen bununla uğraş.
Biliyorum var mı daha ya?
Hadi sen bununla uğraş.
Tamam.
Yakalarsa söyle, ben de geleyim.
Yine yakaladı.
Gel lan biz seninle.
Çağrı
Kanka yakaladım. Ay Elif yakaladım onu.
hemen acilen şarjımı bulup takmam lazım çünkü şarjım bitiyor. Bitiyor, bitiyor.
Düş.
Ama şarjım geldi.
Anam salondaydı benim şarj. Evet arkadaşlar. Bu oyun tam bir troll oyunudur.
Aynen.
Arkadaşlarınızla troll yapmak isterseniz buna girmeniz lazım.
Evet. Bu arada intikamını aldım Elif. Adamı öldürdüm. Adam öldü.
Benim reset çekmem lazım, kalkamıyor.
Ağlayan kızı yakaladım. Yakalayamadım. Mu mu mu. Merhaba. Benim adım Altın Kız. Benim ouch. Day. What? Nasıl ya?
Ama
Uf.
ne oldu Çağ? Aa, oyuncak.
Şing şing. Oyunun en prolarını yakalıyorum arkadaşlar.
Ana. Da bırak. Ay bırakmıyor beni.
I am great virus.
Görürsün.
Smash.
Ana arkadaşı mı bu lan? Aa, bana işkence yapan adam vardı ya, onu yakaladım.
Ouch.
Ya, kim yakaladı? Ana, Çağ yakalamış.
Dur, işkence adamı ben yakalayacağım çünkü. İşkence adam da adını koyduk. Abi hayır, düştüm.
<laughs>
Yanlışlıkla düştüm Elif.
Aa, işkence adam beni beni aşağıya atacak işkence adam.
Hayır.
Atıyor. Atıyor.
İzin vermeyeceğim.
Attı.
Ben de işkence adamı o zaman aşağı atacağım değil mi?
Hı hı. Birisi, aa, köpeğim oldu. Lan kim beni yakaladı?
Benim de neyim oldu söyleyeyim mi? Senin baban oldu.
Ne?
Ben yakalamak istiyorum taptaze. Çok nefis görünüyor.
Hatta Elif Elif pide olmuş.
Deli de, Elif de.
Elif pide olmuş 4 lira.
<laughs> Ne?
Elif pide olmuş 4 lira.